İşte hatırlıyorsunuz yani bir rüyada işte belki farklı bir yere, gezegene gidebilir gibi bir şey söylemiştiniz.
Olarak.
Yani eğer seyircilerle de paylaşmak isterseniz.
Ya müsaadenizle ben de bu programda tabii ki bir rüyamı paylaşmak istiyorum ama bu rüya mı gerçek mi aslında bir rüya olarak söylüyorum ama bana göre de çok inandığım bir gerçek ama herkese de söyleyemiyorum. Belki böyle bir programda dile getirmek, belki anlayan birkaç kişinin beni çıkacağını düşünerek bu programa katıldım ben. Çünkü yakınlarımdan ve tanıdığım insanlardan bunu paylaştığımda çok olumlu dönüler alamıyorum maalesef. Ben görevim gereği açık alanda ve arazide zaman geçiren birisiyim. Bu olay daha önce 3 kere başıma geldi. Genelde dolunayın olduğu günlerde nedense geliyor. Bir ilgisi var mı bunu bilmiyorum. Bir ışık hüzmesiyle birlikte çok yoğun, keskin bir kokuyla birlikte bir zaman kaybı yaşıyorum ve uyandığımda birkaç saat geçmiş oluyor.
Ya gülmeyin. Ya özür dileriz biz.
Yani estağfurullah, yani bunlar tabii tepkileriniz normaldir.
Ya yok yok.
Ben bunları karşılaştım ama
Ya hayır, size değil. Çok özür dilerim. Ben Ali Bey, yani o bir şey yaptı telefonla. <laughs> Hayır. Çok ya özür dileriz.
evet. Yani
Abi gülme bak, önemli bir şey.
Çingencevat gibi.
Buyurun. <laughs> Ay kokuyu ben de anlamadım.
Keskin koku olmayaydı iyi gidiyorduk.
Yani neyse. Buyurun. Çok özür dileriz. Buyurun buyurun.
bir tomografi cihazına girdiğinizde ne hissediyorsanız bunu hissettiğim 3 kere böyle bir tekrarlayan hayatımda böyle bir anlam veremediğim bir dönem oldu.
Hocam kusura bakmayın bizim
Ben de bunu bir paylaşmak istedim. Bu bir rüya da olabilir ama çok böyle müdahale edemediğim, etrafımı çok algılayamadım.
Evet.
Ama yoğun bir ışık hüzmesiyle birlikte ilginç, anlam veremediğim şeylerin olduğu bir dönem geçirdim. Bunu bir rüya olarak nitelendirirsek aslında ilginç bir rüya mı?
Ya ben çok özür dilerim.
İlginç bir rüya.
<laughs> Ali Bey biraz şey yani çok özür dilerim.
ya bir şey soracağım ben şimdi efendim yani hani bizim programı biliyorsunuz, takipte ettiğinizi söylediniz.
Ya ama ciddi olalım lütfen.
Evet.
Biraz böyle şakayla karışık tabii ki yorumluyoruz ya da işte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bizim kötü niyetli olmadığımızı biliyorsunuz ama şu keskin koku meselesi olmayaydı ben oraya <laughs> takıldım.
Evet o ya. Hayır. Hayır.
Ya zaten bu işin kurgusal boyutuna girdiğimiz zaman insanlar hayalinde, kurgusal dünyasında yaşadığı her şeyi paylaşabilir.
<laughs> Keskin.
Ama unutmayın ki 1970'lerin kurgusal dünyasıyla bu 2021 yılının kurgusal dünyası arasında kıyasladığınızda evet.
Tabii tabii kesinlikle. 1970'te kokmuyor muydu? <laughs> Koku yok muydu?
Yani James Bond filmlerinde cep telefonu vardı 30 sene önce ama şimdi daha olmayanı kınıyorlar yani.
Evet. Tabii tabii. Kesinlikle.
Bilmiyorum yani bir süreç olabilir. Dinleyenler, bunu eleştirenler de olabilir ama insanların paylaşıp da
Hayır hayır. Bakın eleştiri yok. Şimdi eleştiri yok. Mesela ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi bazen öyle şeyler oluyor ki biz ona yakaza alemi diyoruz.
Yakaza aleminde, yani yakaza anında uykuyla uyanıklık arası bazı rüyalar olur ama bunu insan rüya zanneder fakat bu gerçektir. Hakikaten böyle şeyler oluyor. Yani tam uykuyla uyanıklık arasındasınızdır. Siz o an, ki bunu yapan insanların çok iyi bildiğim için söylüyorum. Siz o ara belki atıyorum mesela 2. Dünya Savaşı sırasında çok önemli bir şey vardır. Oraya gönderilirsiniz. Orada o işi yapar gelirsiniz. Kimse de size inanmaz. Yani bunu yapan insanlar var. Tanıyorum. O yüzden hani şimdi koku biraz bana şey geldi de komik geldi. Ama haklısınız tabii. Doğru söylüyorsunuz. O yüzden güldüm. Kusura bakmayın.
Yok, gülmenizle ilgili bir sıkıntı yok.
Buyurun biz siz...
Şöyle, herkes burada bir şeyleri paylaşacak. İnanan, inanmayan tabii ki o insanların tercihi nedir?
Evet.
Yani ona takılmadım ben ama ya hayatımızda birçok şey var. Bu benim anlam veremediğim, yani her şeyin bir anlamı, izahı vardır insanların hayatında. İzah edemediğim bir şeydi. Sadece bunu paylaşmak istedim ben. Bu niye oldu, neden oldu, neden bendim, ne oldu, kim geldi, ne oldu bunu da bilmiyorum. Belki bunu bir biyolojik rahatsızlık olarak da değerlendirebilir izleyicilerimiz ama şunu da söyleyeyim, yani kendimi analiz edebilecek kadar da bilinçli bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani bu bir rahatsızlık olsaydı, psikolojik olarak başka bir noktada hani bir sıkıntı yaşadığımı hissetseydim herhalde burayı da aramazdım diye düşünüyorum. İlginç bir şey olduğu için paylaşmak istedim ben.
Yok yok, siz yanlış anladınız. Siz gayet iyi niyetli bir şekilde anlattınız.
Evet.
Yani inşallah bundan sonra o zaman bir olumsuzluk yaşamazsınız.
Siz bir anlatır mısınız? Tam olarak böyle ben
Yani siz arazide yürüyordunuz işte işiniz gereği. Bir şey mi yani, ya da uyurken mi oldu, ya da bir ağacın altında.
ışık hüzmesi mi?
Yok, genelde bu böyle sakin ve gecenin ilerleyen vakitlerinde bir ışık hüzmesiyle beraber gelip anlamsız, manasız bir şekilde
Ya gül ya, ona da geliyor şu an bir ışık herhalde.
bir anda böyle evet hareketsiz kaldığınız ve
Biz de basket takımı biz de biz dahil olsun.
Ama adam ciddi bir şey anlatıyor abi.
hareket edebildiğiniz bir noktada yaşadığınız bir olay bu.
Evet.
Ve bir süre bunu yaşıyorsunuz, sadece izliyorsunuz, yani hareket de edemiyorsunuz. Bir böyle hani dur gelir ya insana, bir şey yapamazsınız. Böyle bir an yaşıyorsunuz. Bu bittikten sonra
Peki ne oldu o ara? Hüzme geldi. Bir şeyler hatırlıyor musunuz yani? Yoksa sadece böyle bir ışık hüzmesi oluyor.
işte orayı söylemekte aslında biraz çekiniyorum.
Sonra bir ferahlama.
Çünkü bundan sonrası biraz işte o hayal dünyası dediğimiz kırmızı çizginin öbür tarafına giriyor. Yani hani bir silüet gördünüz mü falan diye soranlar olabilir.
Evet. Aa, ama
Bir silüet falan
Ha yok, kırmızı çizgi derken yani nasıl hayal dünyası diye düşünmeyin. Bakın Amerika'da bu konuyla ilgili çok şey var. Amerika'da bugünkü bak tam rakamlar, yani söyleyenlerin <laughs> rakamları.
ya, şimdi az önce bununla ilgili bir video izlemiştik de uzaylılar, bir Türkiye uzaylılar kaçırırsa uzaylının başına ne
NBA'de basket
yok. Yani öyle garip garip yaratıklardan falan bahsetmeyeceğim şimdi ama
gelir? Hı hı. Anladım, anladım.
Hayır 3 bakın Amerika'da
hissedilen etrafta
<laughs> 3.6 milyon 3 3.6 milyon kişi şu an uzaylılar tarafından kaçırıldığını <laughs> iddia ediyor.
Ali oturur musun abi? Lütfen.
<laughs> Hakikaten yani bu var. Ciddi ciddi.
<laughs>
<laughs> Ortaya
Bunların ilgili boyutu tabii
Ali Bey'in bir aile dostu var ki Çingencevat.
yani iddiam şey değil. Beni bir uzaylı kaçırdı falan böyle bir iddiada bulunmuyorum. Ama ortada bir tespit var.
Ay ay estağfurullah.
Yani benim başıma böyle bir şey geldi.
Anladım.
Ama bu dünyada izah edilebilen bir şey değil.
İşte Amerika'dan getiremedik biz de bu 3.6 milyondan bir tanesi.
Neyse biz teşekkür ediyoruz. Var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
Türkiye'den bulduk. Ya bir dakika bir şey anlatıyor adam ya.
Ali Bey uçtu şu anda o yüzden.
Hayır sen telefonu bana verir misin ya? Allah Allah. Hayır hocam ben şimdi daha soracağım size.
Yani şunu söyleyeceğim.
Hakikaten ışık hüzmesi oldu. Sonra siz böyle bir ferahlama, sonra koku kesiliyor mu? Ne oluyor yani?
Hayır, bir arada 2-3 saatlik bir zaman geçişi oldu ve o 2-3 saatlik bir zaman geçişinde ne olduğunu çok böyle hatırlamıyorum.
Hı. Hani uyudunuz mu?
Hayal meyal. Hani böyle insanın narkoz
Hani
Hayır bizim anlamadığımız olay şu.
almasıyla...
Uyurken mi bu oluyor yoksa siz böyle bir...
Hayır, hayır, hayır. Uyanıkken böyle hafif uykuyla uyanıklık arasındaki bir nokta var ya, oraya doğru gidiyorsunuz ama herhangi bir şey almamışsınız, bir ilaç almamışsınız, yorulmamışsınız.
evet.
Başınıza da bir şey de gelmemiş.
Cevat abi ya.
Gözünüz görüyor ama hani böyle lokal anestezi uygulanması gibi bir şey. Etrafınızda bir şeyler hissediyorsunuz, bir şeyler dolanıyor, malanıyor, bir şeyler oluyor, bir sesler geliyor böyle metalik. Ama ne olduğunu anlamıyorsunuz.
Ha.
Tomografi cihazına girmek gibi bir şey yani. Yani anlam veremediğim bir noktaydı.
İlginç.
Ben de programınıza katkı sağlamak maksadıyla bunu paylaşmak
Eyvallah. Peki
Çok teşekkür ediyoruz.
istedim.
bir dakika, bir yüz falan hatırlıyor musunuz? Yani böyle bir süliyet, müliyet, karaltılar.
Karaltılar vardı. Net gördüğüm bir şey yok. O kadar bulanık ve aslında algılarımın çok açık olmadığı bir noktaya kadar geldim ki zaten işin ilginç tarafı da o. Yani algılarınız yarıya düşüyor veya daha aşağı düşüyor. Net olarak algılayamadığınız bir yerde evet, izahı olmayan bir noktaya geliyorsunuz.
Neyse. Biz teşekkür edeceğiz.
Hayır işte biz de şimdi bir şey söyleyeceğim beyefendi.
Özür dilerim. Hayır, Ali Bey burada, Ali Bey bir hüzne girdi galiba.
Biz de Amerika'dan <laughs> şimdi bir dakika.
Durmuyor çünkü. Sizden.
Amerika'dan 3.6 milyon kişiden birine bağlanamadığımız için <laughs> kendimiz <laughs> bulduk.
Ay, yani neyse bu Ali Bey de bir şey şu an yaşıyor.
Yani şimdi
Frekansları daraldı herhalde.
hayır bir dakika ya, Allah Allah, benim yani
Yani aynı kahveyi içiyorsanız sıkıntı olmaması lazım.
Yok. <laughs> Hayır yani. Evet inşallah.
<laughs>
Peki çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Tamam.
Efendim hayırlı akşamlar diliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sizi seviyoruz.
Sağ olun.
Güzel katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Benim gibi düşünen insanlar varsa lütfen arasınlar. Yani bu saçma da olsa,
Hakikaten arasınlar. Ben
Yok
başka bir şey de olsa,
özellikle lütfen,
estağfurullah saçma değil.
manasız insanların hayatında bir şeyler varsa burada paylaşabileceğini düşünüyorum.
Yok yok. Çok teşekkür ediyoruz.
hayır ben daha sonra sormak da istiyordum size.
İzlemeye devam edin.
Yani Gökhan kesiyor ama yani bir Stockholm
Şimdi başka bağlantılarımız olacak. Çok yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar
sendromu oldu mu?
Gününüz iyi.
diliyorum efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Yani. Ali.